Görüldüğü gibi olay yeri. Maalesef aradan bir hafta geçti ancak çekebiliyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar, yüzlerce kişi evsiz kaldı burada vahşet. Aradan bir hafta geçti. Vahşetin olduğu yer arkadaşlar. Burası şuna tıp ameliyat yapılıyor. Eczaneler şu anda onarılıyor görüldüğü gibi. Abi geçiyorsun. Sağ ol hocam, geçiyorsun. Ha, geçiyorsun. Görüldüğü gibi arkadaşlar, yani bu bir vahşet, yani bunu tavsiye etmek de zordur. Olsa olsun. Gerçekten burada yüzlerce kişinin evsiz de kalması, yani kim yapmışsa kesinlikle biz bunu efendim kınıyoruz, yanlıştır. Yani bu halkın çektiği bu acılar nedir ya? Çalışmalar var görüldüğü gibi. Onarılmaya çalışılıyor. Yani burada çocuklar, aileler, bebekler, yani bu bu patlama yapılan hiç mi düşünmedi? Allah bizim hayratımı çekmiş ki. Evet arkadaşlar, kayıta, kayıta bir şey basma, kayıtadır. Evet arkadaşlar, bak yaklaşık bir hafta geçti, daha yeni geldim. Gerçekten vahşet arkadaşlar, ne olursa olsun ben Abdullah Kızılay olarak Diyarbakır'da her şeyi tarafsızca gerektiği yerde devletin hatayı da çok eleştirdim. Yani gerektiği yerde hükümeti de eleştirdim. Gerektiği yerde örgütü de, H D P'yi de, AK Parti'yi de her zaman eleştirmesi bilirim. Ben kimseden takmam, kimseden korkmam ama gerçekten bu olay efendim tamamen vahşet. Hani burada biz de geçiyor, herkes geçiyor sonuçta. Ne olursa olsun diyoruz arkadaşlar. Yani üsttekilerin hatalarıyla E, farklı şeyler oluyor. Biliyorsunuz zaten bu vahşet burada yani yüzlerce kişi evsiz kaldı. Daha önce nasıl Sur'da, buralarda da bazı olumsuzluklar oldu maalesef. Yani sonuçta bunu yani artık e, bir şey diyelemez. Yani görüldüğü gibi bu bunun yani bir hesabı yapılamaz, odur budur gibi olamaz. Yani ne olursa olsun e, gerçekten bu vahşet yani bunun şeyi artık tarif edilemez yani. Yani yüzlerce kişi burada efendim mağdur kalıp zorunda kalmaz bir düşünün. Yani burada siz kendi düşünün, empati kurun yani. Ne olursa olsun tamamen bunun zaten yanlış olduğunu ve ben Diyarbakır'da dediğim gibi her zaman gerçekten söylüyorum. Bir hafta benim içim almadı buraya gelip çekim yapayım ya. Yani daha önce bütün oralara gidip ben çekimler yapıyordum ama bu vahşeti gerçekten özellikle yani bizim e, yakınımızda tabii yaralan oldu, nere oldu. Yani burada da yine efendim Allah korudu ki burada yani o patlayıcı maddeyle yüzlerce kişi de efendim ölebilirdi. Allah'a çok şükür demek ki orada şans eseri o bombacı neyse bir tane e, taksinin durdurmasıyla e, yine çok şükür diyelim. Yani burada kardeşim canlar bizim ne olursa olsun diyoruz. Bunu biz kınayalım ne olsun. Biz diyoruz kardeşim bizim hiçbir sivilin, hiçbir polisin, hiçbir askerin, hiçbir gerillanın ölmesini istemiyoruz. Hepsi canımızdır diyoruz. Kesinlikle diyoruz. Artık bir süreç olsun ama bir kere bir şey yazılmış çizilmiş. Irak'tan, Suriye'den sonra Türkiye karışacak. Türkiye karışacak kardeşim. Emir alınmış, talimat alınmış. Türkiye karışması lazım. Bütün dış güçler, bütün odaklar Türkiye'nin özellikle Diyarbakır'daki o olumsuzluğu mutlaka yazmışlar. Ben diyorum ki Diyarbakır'da özür dilerim biz de yine tüm Türkiye'ye geliyoruz. Yani Diyarbakır'daki bu olumsuzluk tüm Türkiye, tüm dünyaya yansıyor. Artık uyanık olalım, ne olursa olsun her şiddet efendim kınamasını bilelim. Yani burada fikir düşünen olursa olsun ha. Yani bu vahşet, bu evde çünkü burada insanlar var ya, ne olursa olsun ya. Hiçbir bunun bir savunması olamaz. Bir fikir düşünce. Ben zaten efendim ben bunu efendim tarafsızca söylüyorum. İnsanlık gereği vicdansızlıktır bu yani. Bu insanlık dışındır. Yani gördüğünüz gibi burada burada görüldüğü gibi arkadaşlar saygılarımı sunuyorum.